Evet arkadaşlar, bugün size evde nasıl yoğurt mayalanır onu anlatacağım. Ben yeni sağılmış inek sütü aldım, kaynattım. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Bir yarım saat kadar soğuması için bekliyoruz. Sonra mayalama işlemini gerçekleştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, sütüm ılıdı. Şimdi mayasını katacağım. Size bir püf noktası söylemek istiyorum. Sütümüzün ılıklığını anlamamız için elimizin serçe parmağını azıcık süte batırıyoruz ve ılıklığını anlıyoruz. Bu şekilde yoğurdumuzu katıyoruz. Ben evimde olmuş olan yoğurdumdan katıyorum. Sizler hazır yoğurt kullanabilirsiniz ama o kadar güzel olmaz. Mümkünse ev yoğurdundan maya yapalım. Böyle bir kaşık kadar 3 litre sütüm var. Katıyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Her tarafına dağılsın diye güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdık. Çünkü mayayı eritmemiz lazım sütün içinde. Şimdi kabımızı ağzını kapatıyoruz. Sütün mayalanması için güzel sıcak bir ortam olması lazım. O yüzden de yoğurdumuzu sardık. Bu şekilde 6 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra buzdolabımızda hazır bir şekilde yiyebiliriz. Afiyet olsun.